Bu akşamın başlangıç menüsünde Gizem Hanım misafirlerini nazlı bir açılış gelin çorbası, fasulyenin en leziz hali barbunya pilaki ve paçanga böreğiyle karşılayacak. Hemen ardından ana yemekte saraydan sızan sultan kebabı, ağırbaşlı pilav sebzeli bulgur pilavıyla masaya gelirken yanında da yakıcı lezzet, kibrit patates ve sempatik yeşillik göbek salatası ikram edecek. Akşamın son servisinde ise ev sahibimiz konuklarına zarif bir tatlı olan kupta kadayıflı muhallebi sunacak.
Başlangıç gelin çorbası. İçerisinde et olabilir. Damak tadıma uyarsa e, tabii ki seve seve yiyeceğim.
Barbunya pilaki acaba hazır bir barbunya mı? Kendisi akşamdan mı ıslayıp yaptı? Ee, çok basit bir yemek olarak bakıyorum.
Paçanga böreği. Paçanga böreğinde de e, güzel e, içindeki e, kaşar ve pastırmayı iyi bir e, homojen olması gerekiyor. Onu da yiyip değerlendireceğiz. Sultan kebabı etle yapıldığını düşünüyorum. E, yağ oranına dikkat edeceğim ve e, yanındaki garnitürlerinin nasıl piştiğini, haşlandığına ve yanında e, sunacağı e, yemekle bakacağız.
Kibrit patates. İsminden anladığım kadarıyla çok ince patates e, şekli yemekte göreceğiz.
Sebzeli bulgur pilavı. Bunda da sebzelerin çok iyi pişmiş olmasına özen göstereceğim.
Göbek salata hepimizin her zaman hani iki dakikada her yemeğin yanına hazırlayabildiğimiz bir salata. Umarım lezizdir. Kupta kadayıflı muhallebi. Kadayıfı ya fırında bir fırınlayabilir veyahut da e, bir yağda birazcık çevirebilir. Üzerine bir muhallebiyle beraber e, üzerine ya fındıkla, e, kuru yemişlerle süsleyecektir veyahut da bir meyveyle süsleyecektir. Çok çabuk hazırlanabilecek bir tatlı olduğunu düşünüyorum.
Bence bu menü ilk gün için birinci olmaya aday değil.
Bu akşamki yarışmacıyı daha tanımıyorum ama e, menüsünden bakılarak e, kafası karışık bir yarışmacı olduğu belli.
Kupta kadayıflı muhallebi. Kadayıflı dediğine göre acaba kadayıfın arasına muhallebi mi koyup bize sunacak? Ee, kadayıflar ne derece pişmiş olacak? Örneğin ben kıtır kıtır bir kadayıf severim. Ee, bu ne derece olacak bilmiyorum. İlk defa deneyeceğim. Ee, umarım güzel olur.
Yarışmacımız yeni bir gelin olabilir veyahut da belki bir gelin adayı olabilir. Bilemiyorum. Bundan dolayı böyle bir isim seçmiş olabilir.
Pastırmalar çemenliydi değil mi?
Çemenli gayet, yani tadını ben seviyorum.
Paçanga böreğinin içerisinde çemeni çok fazla olursa bu beni rahatsız edebilir. Masada da mutlaka soracağım, çemenlerini ayıkladı mı yoksa çemenleriyle beraber mi kullandı pastırmayı? Karşımıza normal bir patates kızartması sunarsa tabii ki bunun hakkında da eleştirilerim sert olabilir. Çünkü menüde ne yazıyorsa ben bunu görmek isterim. Barbunya pilaki çok severim. Konserve kullanacak mı yoksa her şeyi kendisi mi yapacak? Ayrıca barbunya pilaki soğuk yenilen e, zeytinyağlı bir şeydir ve soğuk olmasına da özen göstereceğim.